Haftalık görevde mi?
Galiba.
Harbila Sniper'la on diyor. Asist. Kill veya asist. Diyoruz. L M G'den sonra
Yo, günlük görevde D M R kalmış. İki kişi alırsam.
yüz metreden D M R'la diyor bana. Sana öyle mi diyor?
Yo, direkt kill al diyor.
Ben de, oğlum bizim haftalık görevlerimiz niye farklı sende?
Bilmiyorum.
Listen, get in there and grind it out. We won't have time for detailed briefs. Orders will come in hot.
Allah Allah. Sende Gauntlet iki map var mı?
Ya bir Gauntlet görevi var ama tam okumadım.
Secure those terminals and keep them out of enemy hands. You'll need access.
Bence L M G ile beş yüz puan yap var. O var mı sende?
Ee, L M G şu an yok. Günlükte mi?
Yok. Haftalıkta.
Bayım.
Maç başladı.
Yok.
Another terminal secured.
Adam var.
Contact! Enemy infantry engaging!
Geliyorum.
Connection dropped. Get on it.
Thank you so much! Grab what you can!
Serhat üstümüzde şu tarafta iki adam var.
Doesn't look good!
Geldi.
Take what you can carry!
<coughs> Oh, orospu çocukları gene geldi Mitrans. Oğlum biz niye altıncıyız ya?
Vallahi şu üst katta bir şey var. Onu almamız lazım.
The enemy just captured a terminal.
Adam geliyor.
Step up your game.
Abi.
Someone
Adam var şurada.
Heads up, we got a danger point.
knocked one of our terminals out of commission.
Looks suspicious. Watch yourself.
Oraya bir yere gitti.
Nerede?
Tam karşıya bir yere gitti.
There's a Vic over here.
Stay focused and don't let up. You're almost mission complete.
Grab what you can.
Lan piç kurusu nereden gördün beni ya? Abi niye biz hala...
One of your team set up a new connection. Don't let it drop.
That area looks bad to me.
Time is running out. Let's get this mission done.
Nerede ana?
Terminal offline. Hostiles tampered with our connection.
Lan nereden sıkıyor? Nasıl görüyor? Yerde yatıyorum ya.
Make your way to that point.
Ah be. Ula güzel adam aldım ha. <laughs>
Vallahi hiç adam denk gelirse alıyorum. Yoksa direkt şeye odaklıyım. Yani tabiri caizse götü zor kurtardık.
Vallahi bir yer buldum çatıda.
Reinforcements incoming. Time to dial it up.
İki, ta
Beşinci olmuşuz zar zor.
iki tane şeyi görüyor. İkisine de gelenleri alıyordum. Biri bizdeydi.
Ne yapmışım? on bir kill bir ölüm oynamışım.
One step closer to narrowing down who these P M Cs are.
altı, altı kill beş ölüm oynamışım. Bilgisayar severiz.
Şimdi ben artık L M G'ye geçebilirim.
Many as you can.
Bu görev bitti herhalde.
Watch your...
Aynen bitmiş. Arkandayız Serhat.
Sağ açıktalar. Sağdalar.
Tamam. Koş.
Okay.
Bu tarafa gel, sniper var.
Beacon signal. Hold on to it while I sync info.
Gördü beni.
Öleceğiniz ha. Öldünüz mü? Hayır.
Yo, bende bilgisayar var.
Bu adam çatıda ya.
Got a dangerous spot here.
kırk dokuz metrede biri var ha.
Sana doğru ama sen bizden kaçmışsın resmen.
Oğlum sniper vardı, ne yapayım?
All right. Your squad mate just calibrated another beacon.
Nereye?
yetmiş iki metrede var, sağımdan adam gelecek.
Geliyorum. Dal kulübeye.
Team
Heads up, we got a danger
Ha o
has the beacon.
point.
da olur.
Good contact. Signal is clear. Will advise once decrypted.
Sniper var ha. Şurada seni görüyor.
Doesn't look good.
Gel bu tarafa. Evet.
Al can da atayım sana.
Grab what you can!
Abi ben kaldım burada.
Grab this ammunition.
Hmm. Ama çok güzel. Bombayı bir koyarsa meftayım.
<laughs> Kaçamazsın da valla.
seksen beş oldu. doksan yedi.
Your teammate left the beacon.
Geldi.
Watch their back while it stays on my side. We're advised.
Tamam aldım.
Target down.
<laughs> Sol köşeden çıkıyorsun galiba ya.
Look suspicious.
Oradan kaçtım ben.
Watch yourself.
Nerede var yakında? Roketimiz yok ki çakalım bir roket ona.
Ee, yok mu? Aldım mı?
Got spares.
Ben almadım.
Bizim eleman almış ya.
Take what you can carry!
Şurada yüz yirmi metrede bir tane var. Bir de şurada adamın üstünde var. Şuna nasıl çıkacağım yukarıya?
Stay focused and don't let up. You're almost mission complete.
Abi ya. İki saat bıçakta kaldım ya.
Lan birini aldım, öbürkü de beni aldı.
Ulan adamı vuramadım ya.
Oğlum, o-
Adam burada. Kaçıyor.
hadi oğlum. Lan
Al onu be.
e, doğamıyoruz. Oğlum bende çarpı reto random şey hiçbir şey yok.
Bir start yap. Options tekrar şeye gel.
Ay benim internet gene cortladı. Eyvah eyvah.
Keep kicking ass and taking names. You're almost there.
Enemy contact in my A O.
Teammate has a beacon. Watch their back while it syncs on my side. Will advise.
Ya abicim ya, adam çatılarda takılıyorlar ya.
Hold on to it while I sync info.
Aa, eğlendik.
Abi adam M kırk dört ile yukarıdan aldı beni ya.